Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Games kanalına hoş geldiniz. E A F C'de Ultimate'e devam ediyoruz. Şu şekilde ilerleyelim. Görevler var arkadaşlar. altı yüz elli gerekli diyor. F C Pro on gol atmışız. Paket alıyoruz arkadaşlar, görevi tamamladığımız için. Hadi bakalım, bunları açacağız sonra. Golcüyü alalım. seksen bir artı çarpı iki. Portekizli doğal yetenek. sekiz galibiyet, on altı galibiyet. İsa forması. Başka var mı kazandığımız? Bunlar. Hemen hızlı sat ne demek ya? Kalografi, arma, stadyum teması. Bunları almışız. Yani bunları kazanmışız. Tekrar başa niye doğru? Başa dönmesi saçma ya. Şunu da alalım. Çok önemli bir şey değil bunlar gerçi ama olsun. Görevi tamamladık, alalım. Bakalım başka bizi neler bekliyor. Şurada bir şey var. Buradan oyuncu paketi aldık.
Bunları almışız zaten. Başka ne var? Forma bunlar. Stadyum taması. Aslana benziyor. Güzelmiş aslında bu da. Burada var mı? Gol sesi efekti. Kulüp lakabı paketi. Kulüp marşı paketi. Falan filan. Pek önemli değil açıkçası. Geç, altyapı ne bu? Antrenman öğesi almışız. Başka var mı? Şurada bir şey daha var. O iki yüz elli jeton. Kaptık onu hemen. Jeton versin tabii ki canım. Başka bir şey var mı? Yok. Görevler niye yirmi iki tane diyor ya? Niye bu görevler yirmi iki oldu? Başka bir şey var mı ki? Yok. Geçelim. Oyuna diyelim. Squad oynayalım bakalım. Rakipler değişti mi acaba? Dün bir tamamlandı diyor. Evet. Premium altın paketi, altın paketi falan filan bunları vermiş. Şimdiki rakipler bunlar arkadaşlar. Dört tanesi. Oynayacağız. Bu paketleri nereden açabiliriz? Mağazadan mı açıyoruz? Paketler, biraz önce kazandığımız paketler. Bunlar parayla alınanlar. Paketlerim. Bunlar evet alıyoruz herhalde. Sol bek mi geldi? Kaç? yetmiş, seksen. Gabriel. Gabriel. Ne oldu?
Şimdi onları almış olduk herhalde. Bu paketlerin hepsi var. Bu videonun içeriği paket içeriği olsun o zaman. Paket. Burada bir sonlanalım arkadaşlar. Diğer videodan devam edelim. Paket açılışı yapalım. Bakarsınız iyi bir oyuncu gelir ama pek öyle etkili oyuncumuz yok. Kart almadık ama olsun, bir paket açılışı videosu yapalım. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Paket açılışından sonra da maç da yapacağız arkadaşlar. Kanalımı takip ederseniz videolara ulaşmış olacaksınız. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.